Herkese selam dostlar. Bugünkü videomda size kardeşim Abdullah'la beraber mermer aracı çekmeye gidecek dağın tepesinde. Bugün bir onun bir videosunu çekelim dedik. Bir önce daha çekmiştik. Video çekmedim hatta onda. 178 Massey Ferguson'la beraber. 178 çekemedi. Bu traktörü aldık. Bununla çekeceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, olay yerine geldik. Abilerin araçları ta yukarıya kadar çıkacaklar. Sebebini söylemeyen neden çekmemizin. Bu alan topraklar bayağı yumuşak olduğundan dolayı araç patinaja giriyor. Tabi çıkmıyor. Video çekmeden, yani video çekmedik, bu ikinci sefer olacak. İlk seferde bir 170, şu 135'i denedik. O çekmedi. Zaten o çekemezdi. 178'i denedik. O bile çekmedi. Sonra bu geldi canavar. O çekecek. Şunun videosunu çekebilirim. 135'in. Çok hoşuma giden 135 modeli bu. Bizim zincir. Çok iş yapıyor bu zincir. Öz toprak mermer arkadaşlar. Yaptırmak isteyenler olursa yaptırabilirler. Hoş geldin Mehmet amca.
Hoş bulduk. Ne yapacak baba, çekecek mi yine?
Çeker çeker.
İnşallah çeker, hadi bakalım.
Biraz geriye alayım.
Biraz geriye al. Aynı oradan gene.
Traktör dört çekerine çekecek arkadaşlar. Çünkü bu toprak yumuşak olduğu için arka teker patinaja binecek. Dört çekerine çalışacağından dolayı iki tarafa yük binecek. Haydi başlıyoruz. B1'ne çekiyor sanırsam.
Direksiyonu doğru.
Şimdi bunu içinde ne var diye sorarsanız mermer, çimento, kum falan var. Yani mermer, kum, çimento olduğundan dolayı araç çıkamıyor. Ağır olduğundan dolayı bir de lastikler ince. Ondan dolayı Şimdi şey yapmayın, yadırgamayın. Birazdan göstereyim içinde ne olduğunu. Yani çekme motorun aracın çıkmaması sebebi de bu.
Motor değil ya aslan.
Mehmet amca senin 35'te çekse harika olurdu.
Onu da taksak onu da götürür la. Peşine tak beraber götürür.
Canavar canavar.
Güzel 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 ha. Yavaş yavaş. Git git git. Yok yok, devam et devam et devam et. Çek çek çek. Var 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 var, bir şey yok. Devam. Çek. Çek. Bu yana gel, bu yana bu yana. Çek.
Çek çek.
Bak orada. Yavaş yavaş çek. Tamam öyle değil. Öyle git. Öyle git. Öyle var oraya.
İşin koordinatörü Mehmet amcam.
Çek çek çek. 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 Tamam.
Okey. Şey değil Mehmet amca. Senin şu 35'te bir çekek ya.
Vallahi arkasına taksak onu da götürecek. 185'lik 180 kaç?
78.
178 yerinden kaldıramadı bunu.
Şimdi neden kaldıramadı da bir gösterelim en azından. İçinde ne var ne yok.
Şu anda boş.
Şu an boş mu? Şu an mermer var, çimento var. Ondan dolayı ağır basıyor. Araç da çıkamıyor tabii ki.
Motor değil maşallah aslan.
Aslan aslan.
Vallahi.
Aygır. İtalyan aygırı. Video bu kadardı. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.